Ve su kaplarımız 200 adet özel olarak yapılmış sipariş üzerine. Burada bizim hayvanlarımızı boyutlarına özellikle dikkat ettik.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi'ndeki kedi ve köpekler için özel mama ve su teknesi yaptırdı. Özel siparişle yapılan tekneler, patili dostların boylarına özel olarak beslenirken boyunlarına zarar vermeyecek şekilde tasarlandı. Uzun ömürlü olması ve paslanmaması için galvanize sacdan yapılan tekneler, can dostlar yemek yerken ve su içerken boyadan kaynaklı herhangi bir kimyasal karışım olmasın diye özel boyalarla boyandı. Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi'nin yanı sıra Adnan Menderes sahil şeridinde yer alan Miyav Park içinde mama kapları açık hava koşullarına uygun olarak yaptırıldı. 200 adedi Kaşlı'ya, 20 adedi ise Miyav Park'a yerleştirilen teknelerle patili dostlar sağlıklı ve konforlu bir şekilde beslenecek. Kaşlı Geçici Bakım Evi'nde sorumlu veteriner hekim olarak görev yapan Hasan Serkan Yener, mama teknelerimiz hayvanlarımızın boyutlarına göre boyunlarına zarar vermeyecek şekilde özel tasarlandı. Kedi ve köpekler için ayrı, yavru ve anneler için ayrı boyutlarda özel olarak galvanize sacdan herhangi bir paslanma ve çürüme meydana gelmeyecek şekilde yapıldı. Mama ve su teknelerimizin boyası da özel. Kedi ve köpeklerimiz yemeklerini yerken boyadan kaynaklı herhangi bir kimyasal madde yemeklerine karışmasın diye özel boyalarla boyandı. Mama ve suya uzanma konusunda sıkıntı yaşamayacaklar ve sağlıklı bir şekilde beslenecekler dedi.
Ve su kaplarımız 200 adet özel olarak yapılmış sipariş üzerine. Burada bizim hayvanlarımızı boyutlarına özellikle dikkat ettik. Artık kesmeyecek şekilde özel dizayn edildi. Kedi ve köpeklerimiz için ayrı, yavru ve yavrulu annelerimiz için ayrı olarak tasarlandı bunlar. Hepsinin boyutları farklı. Hepsini ayrı ayrı yerlere koyacağız. Yani ulaşmada herhangi bir sıkıntı çekmeyecekler. Yem ve su teknelerimiz özel olarak galvanize saçtan yapıldı. Boyaları da özel boyalardır. Herhangi bir paslanma ya da çürüme meydana getirmeyecek şekilde yapıldı. Artı yemek de biz verdiğimiz için yemeklerde de herhangi bir kimyasal karışım yapıp etkilemesin diye özellikle yaptırdık bu boya çeşitini. Bu sayede hayvanlarımız mutlu ve sağlıklı bir şekilde beslenmelerini sağlayacağız.